Tyson, Barut, Gümüş. Hepsi açık. Lan bizim köpek manyak. Keş, gel. İstediğiniz oldu arkadaşlar. Yanlışlıkla bile olsa da bütün ekip açıldı. Hani pis tabii. Tyson, Tyson, Tyson. Bütün köpekler salmışlar. Şeyler, ee, şoförler. Keş, Tyson, Barut, aman Allah, ben bu ikili hiç hayatımda var ya, bu üçlü, dörtlü hayatımda görmedim ya sürüde. Keş o. Sana Tyson'a bak, Barut bulaştığı zaman Tyson'a bir hareket yapma. Görmeyeyim yani. Tyson! Tyson! Ama bunlar var ya, eğer eline düşen olursa masana ayrılır. Şu! Acayip bir şey ya bu ekip. Bu ekibi böyle görmek. Ama Barut yine hainleniyor. Barut hainlendikçe hainleniyor. Şu! Gümüş. İyi boğuşmamışlar ya, hayret ettim. Ama burada köpekler söyledim de bağlayın. İstediğimiz gibi olmaz. Köye gelemedik yollardan dolayı. Şu çalışması var. Çok enteresan, çok geçirdim. Ben Tyson bağlı olarak biliyordum. Biraz sıkıntılı oldu ama yine iyidir yani. Ay, utanmaz Barut Bey. Bunlar koyunlar içinde geldiler. Dur bak dur. Dur sakın gidip köpekler bugün boğuşturma sakın bak. Tamam mı? Tyson! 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 Çok ilginç olaylar ya. Tyson! Ya. Şık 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 şık. Tyson! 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 Boyundan mı sıyırmış yoksa bu ya? Kaçmış. Tyson! Şşt, hey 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 hey. Oğlum sen dövüşme kuzum. Şuraya bak. mister Bombastikler. Ben hayatımda bu ekibi hiç bir arada görmemiştim. Yani burada bir köpek çıkarsa kesin ölür. Coşu. Coş. Baba oğlum bunlar restleşiyor. Bir öbürleri restleşiyor. Coşu. Coşu.
Şu. Tyson da gidiyor oraya. Ben de buradayım diyor. Bak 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 bak. Bu var ya vatan haini, hangisi birbirine boşsa onu diğerini tutacak. Çünkü alfa olma yolunda ilerliyor. Dağların aslanı. Yerinde güzelsin Barut. Tyson. Orada karışık oldu ya köpekler. Sonunda köyümüze geldik arkadaşlar. Rahata kavuştuk ama köpeklerin bir ikisini diskalifiye etmem lazım. Köye gittim, tuttuğunu öldürüyor bunlar. En öldürücü köpekler buradalar. <coughs> Yürü. Köye gitseydik iyi olacak da gidemedik. Koyunu kuzuyu hep burada indireceğiz ama kuzular da hamlanacaklar. Kötü yani ama kötü, her yani kötünün beter beteri var. Bugün iyidir yani. Hey hey hey, siz dayıyansınız. Bunda sıkıntı yok. Bunlar çok iyi anlaşıyor. Harika anlaşıyor da şu vatan haini var ya, şu şuradaki vatan barut. O köpekler boğuşturuyor. Şimdi koyun kuzu karşılayacak birbirine. Keşke götürsek şunlar ikisi de biraz beraber takılırlar. Zaten birbirine düşmanlar. Ama keşke bu olurlarsa sıkıntı. Şu, Emre. Sovyet roketimiz de burada. Ee, ekip çalışıyor. Bu sene koyunları arabalarla getirdik arkadaşlar. Her sene yürüyerek getiriyorduk ve çok sıkıntı çekiyorduk. Bu sene kamyonlara yükledik. üç tane kamyona kuzuyu koyunu. Hepsini getireceğiz. Bak bunlar ne güzel anlaşıyor. Ama barut ama barut ama barut. Hemen güçlünün yanında oluyor. Bak bunlar ikisi de, bunlar ikisi de bambaşka. Bunlar da bir anlaşıyorlar. Çeşo! Babuş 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 babuş. <laughs> Çeş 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 çeş. Kuzular da sürüye katıldılar. İnşallah güzel bir sezon olur. Sezonun ilk günü biraz tuhaf oldu. Köye kavuşamadık. Sayın Hamza Aydoğdu'ndan söz almıştık yollar yapılmasına dair ama tabii yollar çamurlu olduğu için onlara çalışmalara yeni başlatıldı herhalde diye düşünüyorum.
Oo, Tyson. Tyson. Köyde çok sıkıntılı durumlar bizi bekliyor ya. Bağlı bağlı olmayan hepsini boğarlar. Boğar öldürürler yani. Yeter. Tyson. Burada bayağı güzel ot var. Bundan sonra bu dağlardayız. Tyson. Tyson. Bu çengeller de ya. Tyson, Tyson, Tyson. Bu şekilde yolları yapacaklar herhalde. Öyle görünüyor. Köpekler de susamışlar, kendilerine su yaptılar. Şöyle bir eve gidelim bakalım. Ona göre tabii ki gerekli çalışmaları da evde yapacağız. Köyümüz hemen şurada. Ama keşke götürmemiz lazım. Ne oluyor ya? Gel Gümüş gel. Gel sen bu gel. Gel gel gel. Gel buraya. Gel Gümüş gel. Gel gel gel. Gel kızım gel. Gel ondan seni boğarlar gel. Gel gel gel. Gel gel buraya. Gümüş. Gel gel gel. Gel buraya. Gel kızım. Sen ne yapıyorsun ya? Onlar seni ana oğul boğarlar gel. Sen de ufacıksın. Böyle heyecanlı ama burada heyecana yer yok. Heyecanlıları burada direkt boğuyorlar. Sen de yavrusun, büyümen lazım. Gel. Gel gel gel. Gel şimdi dayak yiyeceksin gel. Gel buraya.
Gel. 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 Böyle devam ediyor arkadaşlar. Bugün bize böyle geçiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bu sefer çok güzel geldik ama yolda bir sıkıntı oldu ama onu da atlattık Allah'a şükür.